Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, yabancı kanallardan bazılarında olan bir konsepti yapacağız. Bir bronz vs üç elmas maçı yapıyoruz arkadaşlar. Normalde hep e, az olan taraf ligi yüksek olan taraf olur ama bu sefer bronz kardeşimizi tek bir tarafa koyduk. Karşısında da üç tane elmas arkadaş var. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Ama burada bir kural var. Bronz arkadaşımız istediği kadar normal eşyalarını alacak fakat elmas arkadaşlarımız hiçbir eşya alamayacak oyun boyunca. Kuralımız bu. Jungle'dan buff alabilirler, Drake alabilirler, sorun değil ama kesinlikle ve kesinlikle eşya alamıyorlar. Haydi bakalım, hayırlısı diyorum. Nasıl yapacaklar ben de merak ediyorum. Bu arada elmas olan arkadaşlarımız yürüyen base yukarıda Zilean aldı. Ee, Urgot Reis eski nickiyle Urgot O T P'si arkadaşımız elmas. Alistar aldı. Skyrus da eski Dünya Z birincisi. Ee, o da Z aldı yine. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum açıkçası. Hep beraber görelim. Evet, karşı taraf Fizz almış bu arada. Ne aldığına bakmamıştım. Ee, Fizz doğru tercih midir bu noktada düşünüyorum. Şimdi hani ultiyi atıp tekleyebilir çünkü eşya alabilecek. Karşı tarafta hiç eşya yok. Bayağı tekleyecektir diye düşünüyorum ilerleyen vakitlerde. Bakalım ne yapacak Fizz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. O esnada ben bir ses ayarlaması yapıyordum. Geri geldik. Ee, Alistar geçti mid'e. Bota da Zed gitti. Yalnız Fizz daha maçın başından güzel hasarını vurmuş. Bakalım nasıl olacak. Ee, Fizz ne almış bu arada? Doran kılıcı, Doran yüzüğü artı iki tane de can iksiri var. Ee, bir ve üç sanki kolay olacakmış gibime geliyor ama hadi bakalım. Yani itemsiz üç kişiye karşı bir Fizz. Kuleler serbest arkadaşlar. Tek kuralımız mavi tarafın, yani çoğul olan kısmın e, item almaması. E bakalım nasıl olacak. Fizz yalnız hiç atar yapmıyor. Aslında eşya da var üstünde. Hani aynen bir şekilde girmesi lazım yalnız. Alistar çok güzel kule altına attı. Takas da iyi çıktı burada. Fizz birazdan altı level olduğunda zannımca Alistar'ı eğer altı level erken olursa öldürebilir diye düşünüyorum.
Girdi güzel. Diyeceğim ama yalnız Fizz kule altında çok iyi tos yedi. Tutuşturu da yedi. Alistar üstüne gidiyor. Tutuşturu kullandı. Öldürebilecek mi? Çok az canı var. Zilean geliyor yukarıdan. Fizz yalnız oradaki o bastırmadı Fide'ye. Ama oho kendisi bastı. Yaklaştı Fizz'e şu anda. Cooldown'lar gelince saldırabilecek mi? Fizz kaçıyor yalnız. Fizz güzel kaçtı. Yalnız Zilean geldi. Tutuşturu kullandı. Bir de ah bariyer. Bariyeri varmış. Ölmeyecek yalnız. Yok, ölmedi Fizz. Yürüyen base güzel geldi orada ama o bomba tutmadı. Bomba tutsa alırlardı. Alistar güzel oynuyor yalnız. Fizz girdiğinde onu kule altına atıp hasarı sıfırlıyor. E, Fizz'in de hasar almasını sağlıyor. Bu arada Zed bottan ilk kuleyi aldı. Evet, Fizz pırıltısını almış. Ultisini kullandı Alistar'a. Alistar ultisini kullanacak mı? Kullandı şimdi. Hasarı minimuma indirdi. Zed yalnız pinkledi. Geliyor arkadan. Alistar güzel combo ile içeri girdi. Ultisi vardı ama ultisi bitti Alistar'ın. Şimdi Zed geldi. Zed de altı level ama eşyası yok. Ultisini kullandı. Fizz'e bayağı hasar vurdu ama ölecek yalnız. Zed, Zed öldü. Çünkü Zed, e, Fizz'in zaman hasarlı vurduğu W artı bir kule hasarıyla birlikte <laughs> Zed maalesef öldü. Aslında e, artık yukarıdaki kuleyi de aldıktan sonra Fizz'e ortada toplanıp saldırmaları lazım. Daha mantıklı olur. Eş zamanlı saldırmazlarsa alamazlar. Ama Fizz'i bence şimdi göreceğiz. Aynen. Ultisi var mı bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani. Ama henüz gelmemiştir herhalde. Oo, Fizz ultiyi kullandı. Alistar da ultiyi açacak şimdi. Ultiyi doğru zamanda açtı. Minimum hasarı yedi. Fizz'in manası çok az kaldı. Fizz bu arada yukarıya gitti. Yalnız ultisini kullanmış orada. Biz daha, ben daha ekranda gördüğüm gibi açtım. Ulti artı Q ve Zilean'ı öldürdü. Fizz'in böyle yetişmesi lazım sağa sola. Şimdi mid'e gidecek, onu öldürmesi lazım. Ama nasıl kule açacak hiçbir fikrim yok. Fizz bu arada level'ı da açıyor şimdi. Kill'i de skorda aldıkça. Şimdi Fizz bota gidiyor yalnız. Zed'e gidiyor büyük ihtimalle. Şimdi üç kişinin yapması gereken çok önemli taktikler var tabi burada. Ee, evet Fizz şimdi Zed'i öldürebilecek mi bakacağız.
Bayağı hasar yedi. Yalnız Fizz ultisini kullandı şimdi. Zed de ultiyi kullandı ama bariyeri kullanmasına gerek yoktu. Zaten Zed hasar vuramıyor. Şimdi Zed'i de öldürdü. Ama buradan Alistar'ı da öldürüp karşı tarafa doğru biraz yüklenmesi lazım. Yoksa oyunu mavi taraf bitirecek. Zilean'ı öldürebilecek mi? Totem olduğunu anladığımı bilmiyorum. Ee, ama Zilean'ı şimdi burada öldürürse eğer... Ah, ultisi tutmadı. Balık boşa gitti. Ama Zilean kaçacak gibi buradan. Sıçrayı da kullandı yürüyen base. Yalnız Zed bottan gidiyor. Bir tane daha Q atarsa atamadı. Yalnız hasar vuramıyorlar zaten ama bottan bu sefer Zed kuleyi açmak üzere. Aynen, bottan kuleyi açarsa eğer Zed inhibitörü de aldıktan sonra büyük minyonlarla bayağı sıkıntı yaratabilirler. <laughs> Gerçekten yarına keser ha. Şimdi ultiyi attı Zed. Fizz hasar ulti tamam, balık balık onu öldürür. İnhibitörü alamadı Zed şu anda. Mid'de de <laughs> Alistar hala minyon kesiyor yalnız. Yukarıdan da bu sefer Zilean gidiyor. Fizz ona da geldi. Bakalım onu indirebilecek mi? Manası yok yalnız. Zilean'ın manası yok. Acaba ölecek mi? Fizz'in mavisi var. Zilean'ın manası yok. Fizz'in mavisi var. Zilean'ın manası yok derken Zilean'ı da öldürdü. Fizz ultiyi kullandı yalnız ama Alistar'ın da ultisi var. Hasar vuramıyor. Fizz içeri girmeye çalıştı. Ah o o. Yalnız Zed içeri giriyor. Ultiyi kullandı. Fizz'i öldürebilecek mi? F- Fizz de oyunbaz düzenbazıyla yukarıya çıktı ama son vuruşu kuleden yedi maalesef. Bu arada yukarıda ultiyi kullandı Fizz. Hani Fizz'in nereden çıkacağı belli olmuyor. Oyuna oraya buraya bakarken kaçırıyorum. Yalnız Zilean'ın yine manası çok azaldı. Zed bottan gidiyor. Bu arada inhibitörü alırsa sıkıntı büyük olur. Sıçrayı kullandı. Oyunmaz düzenbazı üstüne atladı. Fizz de sıçrayı kullandı. Zilean öldü ama burada yeterli hasar çıkarabilecek mi diyecektim. Yalnız yalnız Baron. <laughs> Gerçi Fizz'in de e, zaman hasarı onu öldürdü. Bu arada eğer bottan inhibitörü alırlarsa çok ciddi bir fark yapabil- yaratabilirler. Yani on beş dakikada bir inhibitörü anca aldılar. Yalnız Fizz'in burada nasıl bir hamle yapacağı çok önemli.
Ultisini Alistar'a kullanmamalı diyecektim ama hiç kimseyi tutmadı. Zed yukarıdan bu arada kule almak için savaşıyor. Zed arkasına bakmadan kaçmalı. Ulti kullandı yalnız. Ama ultisi hiç hasar vurmuyor neredeyse. Gördünüz, Zed'in ultisi hiç hasar vurmadı çünkü eşyası yok. Bu arada bottan in büyük minyonlar gidiyor. Buradan top kuleyi de alacaklar. Oo, güzel kaçtı orada Skywrath. Yukarıdaki inhibitörü de alırlarsa eğer sıkıntı. Yalnız bottan büyük minyonlar gelmiş. Kuleye bayağı vuruyor. Yukarıdaki inhibitörü de alırlarsa bayağı oyunu kendi lehlerine çevirmiş olacaklar. Yalnız minyonlara ulti kullandı. Yalnız Zed orada duruyor ama güzel. Zillion'dan tam zamanında bir ulti geldi ama orada Fizz'e yem olacak gibiler. Kule altında maalesef Zed o kuleyi alacağım derken alamadan öldü. Yalnız yürüyen base de ölebilir orada çünkü hiç eşyası yok. Fizz'in artık atarlı oynaması lazım. Orada Zillion'u öldürdü. Yalnız minyonlar base'e gidiyor. Onu ne yapacak hiçbir fikrim yok. Alistar gayet güzel oynadı açıkçası. Buradan aslında tamam, burada Alistar'ı öldürecektir diye düşünüyorum aynen. Ama minyonlar zaten oyunu bitirmek üzere. Ya açıkçası Fizz ulti kullandı. Yine kimseye tutmadı maalesef. Bu inhibitörü de alırlarsa bu oyun biter. Zed ultiyi kullandı. Zhonya'yı kullandı Fizz. Ama biraz erken kullandı gibi Zhonya'sını. Burada kimse kimseye pek hasar vuramadı. Ya Fizz aslında başlangıç lane'ini yanlış seçti bence. Mid'de Alistar'a karşı oynamamalıydı. Ya da oynuyorsa sert girmeliydi. altı level'a kadar defalarca kesebilirdi bence. Hem eşya üstünlüğü de vardı. Ama burada Fizz maalesef e, kazanamadı. Bence karakter seçimi de yanlıştı. Burada oyunu bitirecekler gibi diyecektim. Zed'i öldürdü ama Fizz hala yaşıyor. Burada yapacağı hiçbir şey yok. Yine ultisi kaçtı maalesef. Ve burada Zilean öldürebilecek mi? Zilean ultisini kendisine bastı. Ve oyun bitti arkadaşlar. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum oynadıkları için. Size de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, şimdi hasarlara bakacağız, bakalım ne kadar hasar varmış. Eğer siz de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bu tarz maçlarımız geliyor daha arkadaşlar, bilginiz olsun.
Zilean bin vurmuş. Alistar iki bin beş yüz. Fizz on altı bin vurmuş totalde. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu tarz maçlar daha gelecek, bilginiz olsun. Değişik değişik, garip garip. O yüzden video, e, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. E, lolpit T V projesi de çok yakında yayında. E, onu da aşağıdaki linkten tıklayıp bakabilirsiniz. Video attım oraya detaylı olarak. Lolpit T V'de ne olacak, neler yapacağız o kanalda diye. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.